Önderimiz Resulullah. Gündemimiz Gazze. Davetimiz tevhid ve sünnet. Rabbimiz Allah.
Gaziantep'te on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda Kudüs Platformu öncülüğünde Sumud Filosu'na destek amacıyla bir program düzenlendi. Meydanda bir araya gelen vatandaşlar, Gazze'ye insani yardım ulaştırmayı hedefleyen filoya destek mesajları verdi.
Tekbir! Tekbir!
Etkinlikte konuşan Kudüs Platformu temsilcileri, Filistin halkının maruz kaldığı zulme dikkat çekerek uluslararası kamuoyuna çağrıda bulundu. Yapılan açıklamalarda Gazze'ye uygulanan ablukanın kırılması için atılan bu adım insanlık vicdanının sesi olmuştur. Bizler de Gaziantep'ten bu sese destek veriyoruz, denildi. Etkinlikte konuşan Beytülmakdis Öncüleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Recep Songül şu ifadelerde bulundu.
Biz bunlara biraz baktık mı?
Malumunuz Gazze'li Müslümanlar büyük sıkıntılar çekiyorlar.
Benim nacizane düşüncelerim, bizim kendimize biraz çeki düzen vermemiz, bizim Müslüman toplum olarak kendimize çeki düzen.
Yaklaşık, yaklaşık olarak on yedi on sekiz yıldır çok kapsamlı bir boykot içerisinde yaşıyorlar. Bir insanın ihtiyaç duyabileceği en temel özgürlüklerden, en temel ihtiyaçlardan yoksun bir şekilde katil, işgalci İsrail'in insafına bırakılmıştı.
Çünkü biz eğer İslamiyet'e sarılırsak, Müslüman toplumlar ne zaman İslamiyet'e, dinine sarılmış, manen zaten telakki eder, maddeten de telakki etmiş.
Ve bu işgal devam ettikçe insanların, kardeşlerimizin, oradaki mazlumların e, acıları, dertleri daha da fazlalaşmıştı.
Ama ne zaman İslamiyet'ten uzaklaşmış, manen aşağıya düştüğü gibi maddeten de tedenni etmişler. Maalesef İslam toplumlarının şu andaki durumu budur.
Dünya maalesef bu zulme, bu haksızlığa dur diyemedi.
Bakınız, Allah nasip etti. Geçen ay Umre'ye gitme nasip oldu. Allah hepimize gitmek isteyen, gidemeyen kardeşlerimize inşallah gitmeyi nasip etsin.
Devletler dur diyemedi. Medeniyeti ifade ve medeniyetin öncülüğünü ifade ettiğini söyleyen devletler maalesef zulmün bir parçası haline geldiler.
Tez zamanda oradaki kardeşlerimize de Kabe'deki Ravza-i Mutahhara'da yapılan duaları da en güzel şekilde Gazze'deki, Türkistan'daki, diğer sair memleketlerdeki zulüm altında kalan kardeşlerimize dua olarak kabul eylesin inşallah.
Ve yapılan bütün girişimler sonuçsuz kaldı. En nihayetinde artık sivil bir halk hareketi, sivil insanların, vicdanlı insanların bu işe dur demesi babında Sumud Filosu dediğimiz arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin gemilere binerek maalesef, yani bunu utanarak ifade ediyoruz, gemilere binerek denizin dalgaları içerisinde Gazze'ye ulaşma iradesini gösterdiler.
Bakınız, Kabe'yi tavaf ediyoruz. Kabe'yi tavaf ettik. Ağlayarak tavaf ediyoruz. Oradaki kardeşlerimiz hemen Kabe'den çıkar çıkmaz nereye gidiliyor biliyor musunuz? Orada
Yeni Adım Derneği Yönetim Kurulu üyesi Doktor Muhammed Emin Şimşek şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi iki yıl önce yedi Ekim'de başlayan İsrail'in barbarca saldırısı neticesinde iki yıldır kardeşlerimiz katlediliyor. İki yıldır da dünyanın birçok yerinde eylemler yapılıyor, sesler çıkarılıyor, itirazlar yapılıyor. Bu bağlamda en son yaklaşık Yaklaşık bir ay önce e, Sumud
Abiler şöyle bir ayağa
Ayağa kalkalım.
Filosu adı altında e, elli gemiden oluşan e, bir filo yola çıktı ve Gazze'deki ablukayı kırmak üzere.
Gazze'ye bir selam gönderelim Allah'ın izniyle. Sloganımız yedi Ekim'e kadar bol.
E, biz de karadan destek olmak için e, Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde aynı anda insanlar e, toplanıyorlar ve gösteriler yapıyorlar.
Sadece selam olsun diyeceğiz. Yüksek bir şekilde inşallah. Global Sumud'a.
Kudüs Platformu Sözcüsü Murat Şahin ise şunları aktardı.
Serin Gaziantep gecelerinden Akdeniz'deki Sumud Filosu'na selam olsun. Biz iki yıldır meydanlardayız. Elhamdülillah bu işi başaracağımızı inanmıştık. Çünkü zafer inananların demiştik. Bugün de Sumud Filosu İsrail'in kartondan bir devlet olduğunu bize gösterdi. İsrail bizim kırk dört tane gemimize on dört saat el koyamadı. Eğer biz bu gemilerin arkasından yüzlerce gemiyle tekrar yola çıkarsak Allah'ın izniyle bu ablukayı kıracağız.
Burası Sumud Filosu'nun e, geldiği uzun bir yolculukta bizim duruşumuzu göstereceğimiz ve bunun bir paydaşı olup gemiye dahil olmasak da geminin yoldaşı olduğumuzu göstermeye geldik.
Çok affedersiniz, temizlik malzemesi olmadığı zaman elimiz ayağımız birbirine giriyor, değil mi? Can emniyeti, namus emniyeti, ırz emniyeti, mal emniyeti, akıl emniyeti, hiçbir emniyet hiçbir kimsenin umurunda değil.
Bugün o gemiye binenlerle burada kalanlar arasında fark yok. Onlar beş yüz gemiyi de alsalar, beş bin gemiyi de alsalar biz her seferinde daha da katlanarak yola gideceğiz.
on yedi on artık ölen çocukların, öldürülen kadınların, öldürülen gençlerin, babaların haddi hesabı yoktur.
Sumut'taki arkadaşları kastediyorum. Oradaki hem Müslüman hem Müslüman olmayanların yaptıkları bu eylem, bu vicdan hareketine buradan destek vermek, onların yanında durduğumuzu ifade etmek, onlara güç kuvvet kazandırmaya, moral kazandırmaya için çaba harcamaktır.
Onun ötesinde, bu kadar zulmün ötesinde bunu bizim iyi anlatmamız lazım. Bunun ötesinde Gazze'nin girişine sayısı kırk bin, elli bin
Böyle ifade edilebilir.
Katılımcılar ellerinde Filistin bayrakları ve Türk bayrakları ile meydanda toplanırken dualar edilip Filistin halkı için destek sloganları atıldı. Gaziantep halkının yoğun ilgi gösterdiği buluşma dualarla son buldu.